Bazıları çok erken evlenmiş, bazıları ise çocuk yaşta evlendirilmiş, genç yaşta nikah masasına oturan ünlüleri sizler için derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup, videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ahu Tuğba, 13 yaşında. İlk kez Mehmet Ulusoy'la 13 yaşındayken evlendirildi. Sonrasında ise boşandılar. Ahu Tuğba'nın bu evlilik üzerine iki evliliği daha oldu. Müjde Ar, 21 yaşında. 21 yaşındayken yönetmen Samim Değer'le ilk evliliğini yapan Müjde Ar'ın bu evliliği pek uzun sürmedi. Yeliz Yeşilmen, 15 yaşında. Gösteri dünyasının renkli simalarından Yeliz Yeşilmen ilk evliliğini henüz 15 yaşındayken yaptı. Bir yıl sonra boşanan Yeşilmen, Adanalı Lolita lakabıyla başladığı kariyerini ileri noktalara taşıdı. Önceki yıllarda Uğur Akbaş ile dünya evine girdi. Çiftin bir süre önce Tuan adını verdikleri bir bebekleri dünyaya geldi. Safiye Soyman, 13 yaşında. Safiye Soyman ilk evliliğini henüz kelimenin tam anlamıyla çocukken yaptı. Safiye Soyman ilk evliliğini 13 yaşındayken Ziya Akaröz ile yapmıştı. Ünlü şarkıcı uzun süredir Faik Öztürk ile birlikte. Nilüfer, 22 yaşında. Ünlü şarkıcı Nilüfer bir süre müzisyen Rıza Silahlıpota ile nişanlı kaldı. Fakat evlenmedi. 22 yaşındayken Yeşil Giresunlu ile evlendi. Görünen o ki Nilüfer nikah defterini en azından şimdilik kapattı. Serpil Çakmaklı, 16 yaşında. Serpil Çakmaklı ilk evliliğini 16 yaşındayken Mert Çakmaklı ile yaptı. Yalçın Dümer ile evlendiğinde 31 yaşındaydı. Hülya Avşar, 16 yaşında. İlk evliliğini 16 yaşındayken Mehmet Tecirli ile yaptı. 34 yaşında ise Kaya Çilingiroğlu ile dünya evine girdi. Bu evlilik 2005'te sona erdi. Muazzez Ersoy, 16 yaşında. İlk evliliğini 16 yaşında yapan sanatçının gerçek adı o zamanlar Hatice Yıldız Levent'ti. Ersoy, manken ve oyuncu İsmet Özhan ile evlendiğinde artık olgunluk çağlarındaydı. Deniz Seki, 20 yaşında. İlk evliliğini Turhan Başaranoğlu ile yapan Deniz Seki henüz 20 yaşındaydı. Seki şimdilik bir daha nikah masasına oturmadı. Ebru Şallı, 19 yaşında. Ozan Orhun ile 19 yaşındayken evlenen Ebru Şallı daha sonra eşinden boşandı. Şimdiki eşi Harun Tan ile evlendiğinde ise 24 yaşındaydı. Demet Akbağ, 22 yaşında. Demet Akbağ ilk evliliğini muhasebeci İskender Bağ ile yaptı. Şu an evli olduğu Zafer Çika ile nikah masasına oturduğunda 39 yaşındaydı.
Gönül Yazar, 13 yaşında. Gönül Yazar soyadını hala taşıdığı Necdet Yazar ile evlendiğinde 13 yaşındaydı. Yazar Türkiye'nin en çok evlenen ünlülerinden biri. Seda Sayan, 23 yaşında. Seda Sayan ilk evliliğini Rıdvan Kılıç ile 23 yaşındayken yaptı. Arada birçok defa nikah masasına oturan Sayan son olarak 2 yıl önce Onur Şan ile evlendi. Ancak bu evlilik uzun sürmedi. Nilüfer Açıkalın, 22 yaşında. Peker Açıkalın ile evlenmeye 22 yaşında karar verdi. Yeşim Salkım, 19 yaşında. İlk evliliğini yaptığında 19 yaşındaydı. En çok nikah masasına oturan ünlülerden biri olan Salkım, son evliliğini 40 yaşındayken Hakan Eratik ile yaptı. Macaulay Culkin, 17 yaşında. Evde Tek Başına serisiyle ünlenen Macaulay Culkin, 17 yaşındayken yaşıtı olan Rachel Miner ile evlendi. Ancak çiftin evliliği uzun sürmedi. Johnny Depp, 20 yaşında. Ünlü aktör Johnny Depp henüz 20 yaşındayken Laurie Ellison ile evlendi. Ama bu evlilik kısa sürdü. Depp uzun süredir Vanessa Paradis ile beraber. Demi Moore, 18 yaşında. Demi Moore hala soyadını taşıdığı Freddie Moore ile evlendiğinde 18 yaşındaydı. Ondan boşanıp uzun süre Bruce Willis ile evli kaldı. Kim Kardashian, 19 yaşında. Kim Kardashian da ilk evliliğini gencecik bir kızken yaptı. Kardashian 19 yaşındayken Damon Thomas ile evlendi. Fakat o evlilik uzun sürmedi. Aylar önce Kris Humphries ile evlenen Kardashian ikinci eşinden de boşanıyor. Avril Lavigne, 21 yaşında. Avril Lavigne 21 yaşındayken Deryck Whibley ile dünya evine girdi. Çift nikah masasına oturduğunda Whibley 41 yaşındaydı. Eşinden boşanan Lavigne şu sıralar Brody Jenner ile flört ediyor. Courtney Stodden. Reality show programlarıyla adını duyuran Courtney Stodden henüz 17 yaşında. Genç yıldız 51 yaşında aktör Doug Hutchison ile evlendi. İşin ilginç yanı Stodden'ın babasının damattan daha genç olması. Stodden'ın evlendiği aktör Hutchison 51, babası 47 yaşında. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.